Sevgili seyirciler, halkımız bugün yirmi yedi Haziran Pazar günü e, Umut T V ekranlarına, Türkiye Gündemi programına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün faşist A K P iktidarı aylardır çok tartışılan Kanal İstanbul projesinin resmi açılış, resmi temel atma törenini gerçekleştirdi ve inşaat çalışmaları böylelikle resmen de e, başlamış oldu. AK Parti bu projeye neden bu kadar büyük bir önem yüklüyor ve hangi emperyalist çıkarlar uğruna böyle bir işe girişildi? Hepsine ve daha fazlasına değineceğiz sevgili seyirciler programımızda. Söylediğimiz gibi Kanal İstanbul projesi aylardır devam ediyor. Hatta yıllardır devam ediyor. Peki bu proje tam olarak nedir? Kanal İstanbul kırk beş virgül iki kilometre uzunlukta bir yapay su yolu projesidir ve son plana göre Avcılar, Küçükçekmece, Sazlıdere ve Durusu arasını kapsamakta, Küçükçekmece Gölü'nden de başlamaktadır. C H P'nin elinde olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yoğun muhalefetine, muhalefetine rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan Şubat'ta onlara rağmen Kanal İstanbul'u yapacağız, inadına yapacağız sözlerini sarf etmişti. Ve dün az önce de söylediğimiz gibi nihayet projenin e, temel atma töreni de gerçekleştirildi. Elbette öylesine devasa bir proje büyük bir rant kaynağı sevgili seyirciler. Ya yine yap işlet devret modeliyle gerçekleştirecek olan projenin toplam maliyetinin ise otuz milyar doları geçmesi bekleniyor. Türkiye'de var olan, Türkiye'de olan işbirlikçi tekellerin boyunu aşan bu projenin ihaleleri için şimdiden emperyalist tekeller sıraya geçmiş durumda. Bu tekellerin arasında özellikle göze çarpan dört Çin şirketi var ve bildiğiniz gibi A K P zaten vatan topraklarımızı bu tür projelerle peşkeş çekmeye dünden razı ve bunu çokça da yapmıştır geçmişte. Ancak projenin bu ekonomik boyutundan çok daha önemli bir şey var. O da siyasi, hatta askeri boyutu. Bu konuda hatırlayacağınız gibi yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un Mart sonunda Montreux Sözleşmesi'ne de değinen bir takım çok tartışılan açıklamaları olmuştu. Şentop o günlerde büyük yankı uyandıran beyanlarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinde kontrol ve savaş gemilerinin geçişini düzenleme hakkını veren uluslararası sözleşmenin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından iptal edilebileceğini söylemişti. Olayın asıl perde arkası, A B D emperyalizminin Montreux Sözleşmesi'nden dolayı Karadeniz'e o dönem Rusya ile Ukrayna'da tırmanan gerilimde istediği sayıda ve donanımda savaş gemisi götürememesiydi.
Bunun üzerine NATO'nun ve bilhassa A B D emperyalizminin, Türkiye oligarşisinin ve faşist A K P'nin üzerinde bu stratejik projeyi hayata geçirmesi için yoğun bir baskısı oluyor. Çünkü Kanal İstanbul ile oluşturulacak yapay su yolunda Montreux Sözleşmesi geçerli olmayacak. Ve yani A B D Rusya'ya yönelik kuşatma politikasını Karadeniz'den de istediği şekilde askeri savaş gemileri geçirerek sürdürebilecek. Böylelikle Washington'dan gelen mutlak emirle A K P faşizmi yeni bir prestij proje, projesi edinmiş oldu ve şimdi e, dünkü törende de uygulamasına geçiyor. İşbirlikçi A K P'nin işlediği bu suç sadece kendi vatanımıza ve halkımıza işlenen bir suçtan da artık daha fazlası. Çünkü A B D emperyalizminin tüm bölgedeki barışı ve huzuru tehdit edecek askeri harekatların önünü açmış oluyor işbirlikçi A K P. Tamamen emperyalizmin isteği ve çıkarları doğrultusunda yapılan bu proje aynı zamanda İstanbul için de tam bir felaket anlamına geliyor sevgili seyirciler. Zaten Marmara Denizimizde müsilaj sorununu A K P'nin yurt dışından getirdiği plastik çöplerin denize karışmasından dolayı yaşarken, Marmara'mız ölüm döşeğindeyken bu proje artık Marmara Denizi'nin ruhuna Fatiha okuyacak e, şekle getirecek denizimizi. E, yani bu raddeye getirmişler Marmara'daki durumu. Marmara gerçekten ölüm döşeğinde. Peki biz soruyoruz buradan bu iktidara. Bunun hesabını siz nasıl vereceksiniz gelecek nesillere? Marmara Denizi eğer yok edilirse siz gelecek Türkiye'deki gelecek nesillere, hatta bütün bölgedeki gelecek nesillere bunun nasıl hesabını vereceksiniz? Marmara Denizi'nin tamamı Türkiye'ye aittir. Bu, bu açıdan da dünyada tek bir ülkeye ait olan tek denizdir. Bunun hesabını siz nasıl vereceksiniz gelecek nesillere? Gerçekten orada işlenen ciddi bir katliam var. Ona da gelecekteki programlarımızda mutlaka değineceğiz. Ancak oluşacak, oluşacak olan tahribat bununla da sınırlı kalmayacak. Kanal İstanbul projesi gerçekleşirse eğer on üç bin dört yüz hektar orman arazisi yok olacak, üç yüz doksan dört bin ağaç kesilecek, birçok hayvan türünün yaşam alanı zarar görecek ve İstanbul'un üçte birinin su ihtiyacını karşılayan kaynaklar yok olacak. İstanbul'daki halk artık hangi suyu içecekse. Halkımız zaten açlık ve yoksulluk ile boğuşurken sözde sizin hep ileri sürdüğünüz yerli ve milliliğiniz ancak bu kadar. Siz A K P iktidarı, faşist A K P iktidarı, Amerikan emperyalizminin yardakçılığını yapmaktan, cennet vatanımızın suyunu, havasını kirletmekten başka bir sorumluluk görmüyorsunuz kendinizde. Böyle yerlilik ve millilik olmaz olsun. Bu bizzat vatan hainliğidir.
Evet, beyefendiler, Erdoğanlar ve soysuzlar. Bugün kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Kendinizi öyle bir konum, <clears throat> konumda hissedebilirsiniz. Ama bu halk işlediğiniz suçları unutmayacak ve bir bir hesabını soracak. Bundan çok emin olabilirsiniz. Sevgili seyirciler, bu haftalık programımızın sonuna gelince değerli halk şairimiz Nazım Hikmet'in dizeleriyle size veda etmek istiyorum. Nazım şöyle der. Eli kolu zincirlere vurulmuş, vatan çırılçıplak yere serilmiş. Oturmuş göğsüne Teksaslı çavuş. Beyler, bu vatana nasıl kıydınız? Günü gelir, çarh düzüne çevrilir. Günü gelir, hesabınız görülür. Günü gelir, sualiniz sorulur. Beyler, bu vatana nasıl kıydınız? Çarhın düzüne çevrileceği günlerin, sualin sorulacağı günlerin, hesabın görüleceği günlerin artık gittikçe yaklaştığına hep birlikte inanıyoruz sevgili seyirciler. Bu anlamda da programımızı şimdi kapatıyoruz. Gelecek pazar günü yine Türkiye Gündemi programında buluşmak, görüşmek dileğiyle iyi pazar günleri dileriz sizlere. Ee, bizi izlemeye, Umut T V'yi izlemeye devam edin. Gerçekleri Umut T V'de izleyin. Hoşça kalın sevgili seyirciler.
Vatanını satar mı? Suyunu içtin, ekmeğini yedin. Dünyada vatandan aziz şey var mı? Suyunu içtin, ekmeğini yedin. Dünyada vatandan aziz şey var mı? Beyler bu vatana nasıl nasıl kıydınız? Beyler bu vatana nasıl?